Affetmem ben bunu. Affetmez baba. Baba affetmez. Saldım öyle oğlum.
We get rich, but the game be spitting. Oriental poison.
Merhaba arkadaşlar. Benim, ben Yunus. Mobile Legends bölümünde karşınızdayız. Derece serisine devam edeceğiz arkadaşlar bu bölümde. Uzun zaman oldu tabi atmayalı. Şey adını siz söyleyin. Teok vardı, çalıştım, edindim filan. İşte arkadaşlar oyuna şey geldi. Estes, Aurora, Johnson. Estes bildiğiniz üzere sup, Aurora büyücü, Johnson da tank olarak oyunumuza geldi. Franco'ya bir rework geldi. Tipi değişti. Ben Moskova'nın tabi kemik ejderha ile şeyini aldım. Hmm, Yıldız Üye kostümünü aldım. Arkadaşlar. İşte böyle dereceli serimize devam ediyoruz. Şu an team var. Sonra başlatalım şimdi elimizi. Bir çektik. Bakalım. İnşallah bir team gelmez. Moskov salarlar bana. Moskov oynayacağım yine arkadaşlar. Oh, güzel funny bana ananın am. Yapmayın şöyle arkadaşlar. Yapmayın. bin on dokuz tamam sen iyisin. yüz sekiz yüz k oynayayım. iki yüz altmış beş dokuz iyiymiş. Tank alsın ha, en iyisi abi. Oynayabilecek mi acaba? Ayarlayalım. Hı, tamam. Hmm, Aurora'mız, büyücümüz var, tankımız var. Mal lan bu da ilk defa görüyor sanki karakter arkadaşlar. <laughs> Hala yeni karakter dün gel. Amına koyayım attım. Bilemedim hadi ya. Ne yapsam? Değişmeyin lan sakın. Falan doğru söylüyor aslında var ya. Hı. Nota Karina. Oh süper. Bir dakika arkadaşlar. Ufak bir telefon sıkıntımız vardı. Kapattık onu da. Bakalım. En son beş tane penta atmıştım. Belki o pentaların montajlarını atarım. Arkadaşlar benimle atmak istiyorsanız da ismimi biliyorsunuz. Ben size I D atarım. Açıklama kısmına I D'mi koyarım. Oradan istek atarsınız. E, Büyük Usta oynuyor tabi, istek atın ya da bilgelik ya da efsane. Birlikte oynayabiliriz.
İyi kasılırsam alayı tek. Nata zorlar beni ya. Nata'ya fiskeci almış salak. Neyin senin fiskeci neyine? Tigreal var, Tigreal. Bitirecek beni o Tigreal. Şerefsiz Tigreal. Şöyle ilk baştan orman itemimizi çıkaralım arkadaşlar. Bu iş şey olacak. Ee, ben paraya göre ayarladım. Şeyi açarsa çok süper olacak. Beni duyuyor mu? Oyunda konuşacağız da. Efe beni duyuyor mu Efe? Ya da açmadı. Biz de bekleyelim o zaman. Buradan sesi açalım da şey olmasın. İlk baştan zaten botu tamamlayacağım.
I long for peace in the heart.
Sonra itemlerimize başlıyoruz. Baştan arkadaşlar ben parayı ayarladım ya. Para miktarına göre ayarladım. Şunları kapatalım da konuşurlar konuşurlar, delilendirirler beni.
Fate is so unfair.
Ondan da kasacağız arkadaşlar. Ve oyunun map'i de yenilendi arkadaşlar. Çok süper oldu map'ini, ben acayip beğendim. Yazmayın abicim, yazmayın. O videodayız. Karina baba ne yapıyorsun?
Struggle and resistance are useless.
Azdın mı? Tik ne yapıyorsun Tik? Azdın mı sen de?
I long for peace in the heart.
Yarım saat şunu kesiyoruz. Var ya sinir oluyorum. Şöyle bir tane kalıyor ya kenarda menarda. Yarım saat uğraştırıyor beni.
Struggle and resistance are useless.
Ee, Moskov'u biliyorsunuzdur herhalde. Geçen karakter tanıtımı videosunda tanıtmıştım. Ben canımızı ufak ufak follayayım da. Düşman kayıp diyelim. Sonra herkes demesin.
I've already fell to the abyss.
Sesimizi atalım. Ya bu en sevdiğim yanı minyonları çok kolay temizliyor arkadaşlar. Acayip. Pasifini kullanıyorum.
So do I.
Oğlum orada bir şey var mı? Hop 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 tek yedi. Süper. Bir şey yok.
Death is quiet and pleasant.
Tek yiyeceksin birader.
The spear of destiny hit me and will hit you.
Hiç atamam ya. Kırmızı aldılar mı? Almışlar. Gitmeyin. Karı.
Fate is so unfair.
Gelene kadar ben W atalım da.
The spear of destiny hit me and will hit you.
Ya bir orada patates edin. Bizim adam coşuyor ya. Baksana abi.
I've already fell to the abyss.
Tamam aldık.
I long for peace in the heart.
Yavaşla lan yavaşla pezevenk. Sinirlenmemizi de bozdu pezevengin evladı.
I've already fell to the abyss.
Biraz yukarıda alalım da şeyi göremiyorum. Ultiye vermiyor.
I long for peace in the heart.
Ölme ölme Allah'ını ölme.
The spear of destiny hit me and will hit you.
Abi yaptığınız ayıptır sizin var ya. Fanny uç şuraya Fanny. Fanny good Fanny. Fanny aldı beni. Süper. Acayip yavaş geliyor Fanny ya. Hızlı olsa biliyor adam iyi olsun.
Everyone changes, so do I.
Zırh delme çıkacağım arkadaşlar bir dahaki tam olarak. Bakalım. Kuleye vuruyoruz.
Death is quiet and pleasant.
Ki en yüksek iki bin yüz altın sıralamalarına göre dersek en yüksek kim kasma?
Everyone changes, so do I. I've already fell to the abyss. Struggle and resistance are useless. It's quiet and pleasant.
The enemy has slain the turtle.
I've already fell to the abyss. The spear of destiny hit me and will hit you.
Our turret has been destroyed.
Death is quiet and pleasant.
You have been slain.
Hay amına koyayım böyle işin ya. üç bin iki yüz ne kule ya.
An ally has been slain.
Yuh ya Mia ne yaptı lan?
Slain. Our turret has been destroyed.
Lan yardırıyor yardırıyor yukarıdan. Abi oynayacağınız oyunu sikim ben sizin ya.
Everyone changes, so do I.
Our inhibitor turret is under attack.
Bir de oradan yardırsın. Amına koyayım bir sik yapamıyorlar. Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Our turret is under attack.
Yürü sen şuradan ya. Yürü git iki dakika ya.
Fell.
Çaldı olduğunu bilmiyor sanki. Hata var, hata var.
Everyone changes, so do I.
An ally has been slain. Your team destroyed a turret.
I've already fell to the abyss.
Ama ama.
You have slain an enemy.
Pezevenk. Sıçacağım ağzına olacak.
The spear of destiny hit me and will hit you.
Your team destroyed a turret.
Everyone changes, so do I.
You have slain an enemy. Enemy has been slain.
Zırh delmem var pezevenk. Al onu Fanny. Affetme. Fanny al onu, affetme diyorum Fanny.
Death is quiet and pleasant.
Kafanı sikeyim Fanny. Salak ya, yemin ederim ben mi alayım? Amına öf. Cam ağzına ya.
Everyone changes, so do I.
Killing spree. You destroyed a turtle. Resurrecting soon.
Klanın grubu da durmuyor.
Already fell to the abyss.
Durmaz ya. Aha, ağızlarını sıçtılar bizim. Çık abi çık çık çık. Şunu tutturdum.
Double kill. Mega kill.
The spear of death will hit me and will hit you.
Killing spree.
Hani oynayacaksın oyuna sokacağım.
Fate is so unfair. Struggle and resistance are useless.
Hemen bir ormanımızı görelim de.
Your team destroyed a turret.
Fantomu çıktım mı ben? Fantomu çıkayım da ağzı bıçağını sileceğim.
I long for peace in the heart.
Retreat.
Elimizi atalım.
Fate is so unfair.
Onun içine sesimizi atalım da. Salaklar sonra şey olmaz. Orada burada bana şey demesin. Aşağı gidiyor abicim, aşağı, orman peşinde durma. Fanny ne yapıyorsun lan? Fanny azdı Fanny. Evet evet. O Karina Reis.
Death is quiet and pleasant.
Gel şuraya. Sikeceğim Aluk, izleme izleme yaprağım.
I've already fell to the abyss.
An enemy has been slain. Enemy has slain the turtle.
Fate is so unfair.
Affetmem ben onu.
Mega kill.
Affetmez baba. Baba affetmez. Saldım da onu onu.
Struggle and resistance are useless.
You destroyed a turret.
Hiç yapamaz ki.
I long for peace in the heart.
Affetmem ben onu.
The spear of death will hit me and will hit you.
Avcı bıçağını çıkarım da. Rahat rahat. Temiz dönelim.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Fate is so unfair. The spear of death will hit me and will hit you.
Arkadaşımız çok süper çalıyor.
Shut down. You destroyed a turret.
Struggle and resistance are useless.
Penta atacağım ya. Ya beni çıkar gel.
The spear of destiny hit me and will hit you.
Initiate retreat.
Çık abi geri.
I long for peace in the heart.
Initiate retreat. Monster kill. Enemy has been slain. Double kill. Shut down.
Adam yersin sen gel bir tane at Q'su bitsin değil mi? Pezevenk.
Enemy double kill.
Fate is so unfair.
Fanny nasıl söylüyorsun sen Fanny ya? Fanny ölür mü hiç? Yıkım çıktı mı ben? Abi yıkım çık ya, yıkım çık. Şu itemi çıkma ya.
Struggle and resistance are useless.
otuz kere dedim.
I've already fell to the abyss.
Fanny tek. Fanny.
Fate is so unfair.
Killing spree. Enemy has been slain. You have been
Abi yuh ya, yuh ya. Arkadan full beni tekledi pezevenk ya. Oo, çok süper attı. Git penten al, git penten al, git penten al, koş. Koş koş koş. Dörtte dört amına koyayım. Kafanı sikeyim senin ben Fanny ya. Yazık yine ellerinden gitti adamın. Benim tank ne oynuyor? Ha, sürekli hasar oynuyor. Güzel. Yıkımı çıkabilsem çok pis olacağım.
Our turret is under attack.
Tamam. Uç üstüne uç.
Our turret has been
Uç abicim uç be.
Everyone changes, so do I.
Tanka vuracağım, hasar vuracağım. Abi bir durun ya. Yeter ama ya.
Death is quiet and pleasant.
An ally has slain
Fanny ağzına sıçacaklar. Fanny. Fanny kaç, Fanny gel, Fanny gel.
I've already fell to the abyss.
Kalitesini biraz düşürelim de oyun kasmasın.
Everyone changes, so do I.
Tamam.
An enemy has been slain.
Tamam, kaç biraz. Gel benimle.
Mega kill.
Everyone changes, so do I.
An enemy has been slain.
I long for peace in the heart.
You have slain an enemy.
Bana kafa tutuyor ya. Bir tane hadi alın abi onu.
I've already fell to the abyss.
<laughs> Tamam ben.
So unfair.
You destroyed a turret.
I've already fell to the abyss.
Seri güzel. Beğendim seni.
The spear of destiny hit me and will hit you.
Your team destroyed a turret. Killing spree. Double kill.
Death is quiet and pleasant. The spear of destiny hit me and will hit you.
Unstoppable. An ally has been slain. Enemy double kill. Monster kill.
Oyun bitirilir yani abi. Fanny de çaldı kilimi ya. Pezevenklik yaptı şerefsiz orada. Yardım bana o kadar. Geldi bir attı bitti. Ucuna geldim ya. Epic üç iki, iki olacağım. M V P'yim de inşallah. Değilim be. Fanny on iki yedi ya. Of, ne yaptın sen birader? Sen bir Mobile Legends serisinin bir bölümünün daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.